İçinizden geçtiğini hissediyorum. E, durum böyleyse o zaman hocamızla niye devam etmeniz diye düşünceniz vardır. Zaten bize çok sıcak bakmayan medya gruplarında da bu devamlı temcit pilavı gibi gündeme getirilmektedir. Ben size onu da açık ve net bir şekilde anlatayım. Sağ olsun hocamız demin de dediğim gibi zor şartlarda hiçbir beklentisi olmadan, hiçbir pazarlık yapmadan kendisini göreve çağırdığımız zaman elini taşın altına koydu. Birkaç hafta takımı istediği noktaya getirene kadar sıkıntılı sonuçlar aldık. Bunlar da ne yazık ki Avrupa turnuvasına, Türkiye Kupası'na rastladı. Ama ondan sonra sistemine oturduktan sonra da olağanüstü bir performansla Fenerbahçe hem ikinci yaptı. Belki üç dört hafta daha olsaydı belki de şampiyon yapacaktı. Çünkü bangır bangır geliyorduk. Lider puan kaybediyordu sık sık. Ancak hocamız göreve çağırdığımız zaman dedik ki biz önümüzdeki sezon çok marka dünya çapında bir hocaya getirmek için görüşmelerimizi devam ediyoruz. Hocam bunu bilesin. Hocam siz de biliyorsunuz hiç gizli saklı hiçbir şey yoktu. Açık ve net bir şekilde bunu söylemiştik. Hocamızın ne performans yapacağı, başarılı olacağı, olmayacağından bağımsız olarak Fenerbahçe'nin böyle kendisine çizdiği bir yol haritası vardı. Ve akabinde Sayın Jorge Jesus'u Fenerbahçe'ye getirdik. O da bir senelik mukavele yapmıştı. Sezon sonunda da karşılıklı olarak anlaşarak ayrıldık. Ona da özellikle teşekkür etmek istiyorum. Ama durum tamamen bundan ibaretti. Şimdi yeni hoca arayışımızda da ben aslında Mali Genel Kurul'da size bir profil çizmiştim. Aslında o profilde nereleri işaretliyordu net bir şekilde sizler de görmüştünüz. Hocamız Fenerbahçe'nin tarihine, D N A'sına yakışır, kazanmayı benimsemiş, mücadeleden hiçbir şekilde vazgeçmeyecek bir futbol anlayışıyla takımımızı yöneteceğinden ve kulübümüzün değerlerini de en iyi şekilde layıkıyla temsil edeceğinden zerre kadar şüphemiz yok. Geçmişte de gördüğünüz gibi.